Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve sahbihi'l gurril meyamin. Amma ba'du. Değerli aziz ve muhterem Müslümanlar, Allahu Teala En-Nisa suresinin 64. ayetinde şöyle buyurdu. Estaizu billah. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Kendilerine zulmettikleri zaman, yani günaha düştükleri zaman sana gelip de Allah'a istiğfar ederlerse, Resul de onlar için istiğfar ederse Allahu Teala onları affeder. Evet değerli Müslümanlar, bu ayetle alakalı İbn Kesir, İmam İbn Hibban gibi müfessirlerin tefsirlerinde ve İmam Beyhaki Şuab-ı İman adlı kitabında ve bunlardan başka birçok zatın rivayet etmiş oldukları bir olay bulunmaktadır. Şöyle geçiyor, Utbi diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifin yanındayken bir bedevi geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben dedi ki, Esselamu aleyke ya Resulallah. Ben şu ayeti işittim. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ve ayeti okudu. Ben de kendi kendime zulmetmişim ve senin huzurunda Allah'tan af diliyorum. Sen de benim af için diler misin? Ve bir şiir okudu.
Ya hayra men dufinet fi't-turbi a'zumuhu fatabe min tibihinnel qa'u vel ekemu nefsil fidâ'u ile li kabrin ente sâkinuhu fihil afâfu ve fihil cudu vel keramu ve sahibâke felâ ensâhumâ ebeden minnis selamu aleyhim mâ ceral kalemu. Ve uzun bir şiir, sadece bunlar değil, burada Peygamber Efendimiz'i öven bir şiir okumuştur. Bitirdikten sonra ayrıldı gitti. Diyor ki ben de o anda uyudum. Uykuya daldım ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyamda gördüm. Bana dedi ki ya Utbi ilhak bil a'rabi ve beşşirhu ennallaha kad gafara leh. Ey Utbi, o bedeviye yetiş ve ona Allahu Teala onu affettiğini müjdeyi ver. Evet değerli Müslümanlar, bu bedevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabri şerifi ziyaret edip orada duada bulunmuş. Ve Utbi Peygamber Efendimiz'i rüyasında görür ve müjdeyi vermiştir. Bize de Allahu Teala nasip ederse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrına gider, orada dua etsek ne mutlu bize. Buradan anlaşılıyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrını ziyaret etmenin ne kadar bereketli, faydalı olduğu anlaşılmaktadır. Hatta rivayetlere göre her gün sabahleyin yatmış bir melek ve akşama doğru yatmış bir melek Peygamber Efendimizin kabrine iner, salavat getirir, tekrar çıkarlar. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hücre-i saadet, mübarek kabri şerifin bulunduğu yer bereketli bir yerdir, meleklerle dolu bir yerdir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Mealen her kim bana ziyaret etmekten başka bir niyeti olmadan beni ziyaret eden kimseye kıyamet gününde şefaatçi olurum. Başka rivayette şahitlik yaparım. Başka bir rivayette kıyamet gününde yeri bambaşka olur. Evet değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kabri şerifi ziyaret etmenin büyük sevabı, bereketi ve faydası vardır. Bunu haram kılan kişilere kesinlikle kulak asılmaz. Bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme beslemiş oldukları kinden dolayı böyle iddia ediyorlar. Hatta El-İmam Takiddin Husni diyor ki bunu söyleyen kimse ancak Peygamber Efendimiz'e kin besleyen kişilerdir. Yani Peygamber Efendimiz'in kabrini ziyaret etmek şirktir veya haramdır veyahut bid'attır, hurafedir diyen kimseler bunlar Peygamber Efendimiz'in düşmanlarıdır. Allahu Teala en kısa zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kabrını, mescidini, doğduğu evini, memleketini ziyaret etmeyi bizlere nasip etsin. Vallahu Subhanahu ve Teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.